Duyguların daha gerçek, şarkıların daha anlamlı olduğu yıllardı doksanlar. Herkesin zihnindeki en güzel zamanlardı belki de. İşte o yıllarda hafızalarımıza kazınmayı başaran isimlerden biriydi Suat Suna. Hem sanatı hem de karakteriyle çok seviliyordu. Popüler müziğin romantik prensiydi o. O doğduğunda takvimler yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beşi gösteriyordu. Bir keman üstadı olan Mehmet Sait Suna ve avukat Tomris Suna'nın oğlu olarak dünyaya geldi. Babasının da etkisiyle çok küçük yaşta tanıştı müzikle. dört yaşında keman öğrenmeye başlamıştı bile. Bu belki de tüm hayatını şekillendirecek ilk adımdı. Babası Suat ve kardeşinin müzik okumasını istiyordu. Korkusuz'dan Hakan Cerrahoğlu'na konuşan sanatçı şunları söylemişti. Müzik serüvenim müzisyen bir babanın evladı olduğum için çok küçük yaşlarımda başladı. Dört buçuk yaşımda keman çalmaya başladım. Babam Sait Suna İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda öğretim üyesi ve Münir Nurettin Selçuk'un Hakkı Derman'dan sonraki son keman sanatçısıydı. Benim ve kardeşim Selçuk'un Batı müziği okumasını istedi. Ben konservatuarın klasik müzik keman bölümünden, kardeşimse klarnet bölümünden mezun olduk. on dört on beş yaşlarımdaysa konservatuarla aynı dönemde okuduğum Fransız Lisesi'nin o dönemin gençlerini müziğe teşvik etmek hususunda önemli organizasyonu olan Milliyet Gazetesi'nin liseler arası müzik yarışmalarına katılımı amacıyla şarkı yazmaya başladım. Suat Suna kemana büyük bir aşkla bağlıydı. bin dokuz yüz doksan dört senesinde İstanbul Üniversitesi Fransız Filolojisi bölümünü kazandı. Ancak yoğunluktan dolayı üçüncü sınıfa kadar okuyabildi. Ama eğitimden vazgeçmeyecekti. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde tekrar üniversite sınavına girip Maltepe Üniversitesi İletişim Fakültesini kazanacaktı. iki bin iki senesinde ise mezun olacaktı. Tabii bu arada müzikten hiç kopmayacaktı. Profesyonel müzik yaşamına lise yıllarında başladı. Girdiği yarışmalarda aldığı derecelerle hep ön plandaydı. Milliyet Gazetesi'nin liseler arası müzik yarışmasında aldığı birinciliğin ardından Beyaz Güvercin şarkı yarışmasında ikincilik ödülü aldı. bin dokuz yüz doksan üç senesinde Pop Show yarışmasına katıldı. Söz ve müzikleri kendisine ait olan eserlerle kaleminin gücünü de göstererek birincilik ve ikincilik ödüllerini aldı. Bu yarışmalara katıldığında daha gencecik bir delikanlıydı.
Şanlıydı ve pek çok müzik firmasından teklif almaya başladı. Hem şarkıları hem de sesiyle kendisini dinleyenleri büyülüyordu. bin dokuz yüz doksan üç senesinde ilk albümü olan Ansızın Çektin Gittin'i piyasaya sürdü. Daha ilk denemesiydi ve büyük bir başarı yakalamıştı. bir milyona yakın satış rakamı yakaladı. İleride ülkemizin önemli sanatçılarından biri olacağının sinyallerini daha o zamanlarda vermişti aslında. Bu ilk albümü Sözüne Kanmam, Hasret Fenerleri, Rüyam ve Sen, Yapamam Sensiz, Yolun Açık Olsun, Sana Haksızlık Ettim, Su Damlası, Leyla, Aşkın Adı gibi albümler takip etti. Türkiye'nin her yanında konserler veren sanatçı bir star olmuştu artık. Albümlerin yanı sıra dizi müzikleri de yapıyordu. Erguvan Yılları ve Ayşecik adlı dizilerde Suat Suna imzası vardı. Bu arada oyunculuk denemesi de olmuştu. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde Zeynep adlı dizide rol aldı. Kariyerindeki en önemli albümlerden biri Su Damlası albümüydü. iki bin ikide piyasaya çıkan bu albümün hit parçası O Lelli adlı şarkıydı. Sözleri Kayahan'a, müziği ise kendisine ait olan şarkı unutulmazlar arasına girmeyi başarmıştı. Suat Suna denince akla ilk olarak Şebnem Schaefer'ın da rol aldığı klip geliyordu. Sadece müziğiyle değil, sözlerinin de güzelliğiyle başyapıt değerinde olan bu eser başarılı müzisyenin sesiyle kulaklara kazındı. Özel yaşamına değinecek olursak usta sanatçı ilk evliliğini bin dokuz yüz doksan yedi senesinde Melike Öcalan'la yaptı. Mutlu bir evlilikleri vardı. iki bin altı yılına gelindiğinde onuncu albümü olan on adlı albümü piyasaya sürdü. Ama babası Mehmet Sait Suna'nın sağlık sorunları sebebiyle bu albümün tanıtımıyla gerektiği kadar ilgilenemedi. Yine de büyük ilgi gören bu albümden sanatçı daha sonralarda ihmal ettiğim evladım olarak bahsedecekti. iki bin yedi yılında askerliğini yapan sanatçı, vatani görevde olduğu günlerde çok sevdiği babasını kaybetti. Askerlik yaparken zaten zor geçen günlerinin üstüne bir de babasını kaybetmek ona çok ağır gelmişti. Ruhsal olarak yıpratıcı zamanlar geçiren sanatçı iddialara göre eşi tarafından askerden döner dönmez terk edilmişti. iki bin sekiz yılında vatana konuşan Suna şunları söylemişti. Ben çocukluğumdan beri idolüm olmuş, çok inanılmaz sevdiğim babamı kaybettim. O sırada askerdim. Zaten psikolojim maksimum derecede bozuktu. Normalde bir erkek için askere gidip geri gelmek bile yeterince sıkıntılı oluyor. Askerden döner dönmez Melike benden boşanmak istediğini söyledi. Böyle bir problemle karşılaştım. Önce babamı kaybettim, sonra eşimden ayrıldım. Bu kadar travma herkesi yorar.
Boşandıktan sonra uzunca bir süre hayatına kimseyi almak istemedi. Ne zaman dertlense müziğe sığındı. Daha çok şarkı yazdı, daha çok keman çaldı. Müzik onun dertlerden kaçışıydı bir nevi. Acılar müziği besler derler ya, işte Suat Suna bunun en iyi örneklerinden biriydi. Şarkılarıyla bazen acılarımıza, bazen sevdalarımıza tercüman oldu. Belki de en önemlisi şarkılarındaki samimiyetti. Yıl iki bin on iki olduğunda aynı liseden mezun olduğu Burcu Balkanlı ile nikah masasına oturdu. Yıllar sonra lisenin pilav gününde kader onları birleştirmişti adeta. Ali ve Neva adında iki dünya tatlısı çocukları oldu. Usta müzisyen çocuklarından hayatımda yaşadığım en büyük ödülüm diye bahsediyordu. Sözcü'den Eda Sönmez'e konuşan sanatçı şunları söylemişti. Çocuklarım dünyaya bakışımı değiştirdi. Önceden çocuklarla pek anlaşamıyordum. Fakat kızım doğunca hayata bakışım değişti. Oğlumla da ilgileniyorum. Kızımla aramızdaki bağ ise çok acayip. Kızımı anlatmaya kelime bulamıyorum. Ailesine oldukça düşkün olan Suna çok iyi bir baba. Eşi Burcu Balkanlı'ya armağan ettiği Seni Buldum şarkısı da aslında aşktan umudu kesenleri yeniden hayata bağlayacak bir şarkı. Suat Suna kariyeri boyunca birçok ünlü ismin albümüne de katkı sağladı. Bunu kimi zaman aranjörlüğüyle, kimi zaman enstrümanıyla, kimi zaman sözleriyle yaptı. Bu ünlülerden bazıları Kayahan, Işın Karaca, Fatih Erkoç, Hülya Avşar, Asya, Yıldız Tilbe ve Nalan olarak sayılabilir. Söz ve müziği kendisine ait yüz elliden fazla eseri olan sanatçının sanat camiasında belki de en değer verdiği isim Kayahan'dı. Onunla olan yakınlığı ve paylaşımları unutulmazdı onun için. Onunla kurduğu bağ çok güçlüydü. Öyle ki Kayahan'ın bir gün ona senin kızına isim buldum demesiyle kızına onun söylediği ismi vermişti. Böylece ondan güzel bir hatıra kalmıştı. Kayahan için duygularını anlatırken hayatımda babamı kaybettikten sonra ikinci babamı kaybettim ifadelerini kullanmıştı. Postadan Alev Gürsoy Cimin'e konuşan sanatçı şunları söylemişti. Kayahan benim babam gibidir. Aramızda usta çırak ilişkisi vardı. Ben konservatuar mezunuyum ama ondan çok şey öğrendim. Bu sektörden gelip geçen çok isim oldu. Benim gençliğimde albüm çıkarıp büyük tirajlara ulaşmış kişiler vardı. Ama şimdi söylesem isimlerini bile hatırlamazsınız. Piyasa her zaman birilerini sömürmek zorunda.
Sözcü'den Eda Sönmez'e konuşan sanatçı Kayahan'la ilgili şu ifadeleri kullanmıştı. Ben babamı çok genç yaşta kaybettim. Verdiği manevi destekle Kayahan abi bana adeta ikinci bir baba oldu. Onun kaybı ikinci bir travmaydı benim için. Çok kıymet verdiğim, her derdimi anlattığım, her konuda fikir aldığım büyüğümdü. Onunla bağım çok güçlüydü. Ayrıca kızımın adını da rahmetli Kayahan abi koydu. Bir gün telefon açtı ve senin kıza isim buldum dedi. Ben de dileğini yerine getirdim. Ondan bize bir hatıra kalsın istedim. Öyle de oldu. Özel hayatında gayet tutarlı bir çizgisi vardı. Bunu nasıl başardığını müzik habercisi nokta com'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. İnsan her bakımdan bir sanatçı gibi yaşamalıdır. Özel ve müzik hayatıyla bir bütün olmalıdır. Yoldaki yürüyüşünü bile buna göre ayarlamalıdır bence. Mesela benim Erol Evgin'le ilgili bir anım var. Onu anlatayım. Bir gün Erol abi arabasıyla köprüden geçerken bir başka arabayla bir sorun yaşamış ve tam tartışmaya başlayacakmış ki birden bir otobüsün durup içindeki onlarca insanla beraber onu izlemeye başladığının farkına varmış. Erol abi bana oradaki insanların beni bu kavgayla hatırlamasını istemiyorum dedi ve tartışmaktan kaçındı. Bana göre Türkiye'de sanatçılık formatını koruyan çok az insan var. Hayatının her döneminde kendini geliştirmek için çabaladı Suat Suna. Bu yüzden okumaya, yazmaya, araştırmaya olan ilgisi çocukluktan bu yana hep devam etti. Yazdığı şarkı sözlerinden kaleminin ne kadar kuvvetli olduğunu biliyorduk zaten. Büyük bir heves ve özenle yazdığı kitabını tamamlaması ise iki buçuk sene sürdü. Müzikteki başarısının yanı sıra bir de roman yazan sanatçı Posta'dan Alev Gürsoy Cimin'e şunları söylemişti. Alfa Yayınlarından çıkan İhanet isimli romanım çok başarılı oldu. Okuyanlar da beğendi. Ben okumayı ve yazmayı çok severim. Sürükleyici bir polisiye macera yazdım. Her önüne gelen hayat hikayesini, anılarını yazar. Ama romancılık herkesin cesaret edebileceği bir iş değil. Çünkü rezil olma ihtimaliniz de var. Yıllardır koruduğumuz saygınlığımız bir anda yerle bir olabilir. Riskli bir iş ama altından kalktım. Şimdilerde doksanlı ve iki binli yıllarda olduğu kadar popüler olmasa da kendi parladığı dönemin efsanelerinden olmuş ve adını Türk pop müziğine altın harflerle yazdırmış biri Suat Suna. Kendi tarzını kaybetmeden çağa ayak uydurmayı tercih ediyor. Posta'dan Alev Gürsoy Cimin'e konuşan sanatçı şunları söylemişti. Mesela kendini memlekete megastar olarak kabul ettirmiş Tarkan'ın her şarkısı olay olurdu. Fakat son yıllarda şarkıları her yerde çalmıyor. Artık insanların müzikten beklediği şey değişti. Her jenerasyonun kendine ait algısı ve beğeni şekli var. Bu geçişken ve değişken ruha adapte olmak gerekiyor. Bu benim dönemimdeki herkes için geçerli.
Mesela şimdilerde rap müzik revaçta. Bir rap şarkısı yapmam çok komik olur. Müzikte en önemli şey sahici olmaktır. Hiç bilmediğim ve hiç o yaşam tarzıyla yaşamadığım bir müziği sırf şu anda bu tutuyor diye yapmaya kalkarsam dinleyici zaten bunu yemez. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık ve mutluluk diliyoruz.